Yok etmeye odaklanmış bir ordu. Moğollar. Ne iyi insanlar ne de kötü adamlar onları durdurabildi. Buzdan dağları, ateşten çölleri aştılar. Haşhaşilerin gölge suikastçileri, ağır zırhlı haçlı şövalyeleri, Çin'in büyük duvarı, hiçbiri onlara engel olamadı. Ta ki sıradan bir adam karşılarına çıkana dek. Kölelikten hükümdarlığa yükselen bir adam. Bu, tarihin akışını kanla değiştiren bir Türk'ün hikayesi. Sultan Baybars. Baybars. Hırslı, saldırgan ve acımasız. Deşti Kıpçak bölgesi olarak bilinen Karadeniz'in kuzeyi ve Orta Asya'nın bir bölümünü kaplayan coğrafyada bin iki yüz yirmi üç yılında sıradan bir ailede dünyaya geldi. O yıllarda dünya pek de eğlenceli bir yer değildi. Doğudan yükselen güç, Moğollar önlerine çıkan her şeyi yok ederek ilerliyordu. Baybars'ın kabilesi de Moğol istilasından kaçan birkaç Türk kabilesiyle birlikte Bulgaristan coğrafyasına yerleşmişse de Moğollar kısa sürede buraya da ulaşmıştı. Baybars'ın bütün ailesi, kardeşleri, annesi ve babası gözlerinin önünde korkunç işkencelerle Moğollar tarafından öldürüldü. Tanıdığı kim varsa yok edilmişti. Genç Baybars tam da orada yaşadıklarının intikamını almaya yemin etti. Kendisi ise esir alındı ve Sivas'taki köle pazarına getirildi. Burada satıldıktan bir süre sonra ilk efendisi Baybars'ın uğursuzluk getireceğine inandı. Çünkü Baybars mavi gözlü ve kalın sesliydi. Belki de efendisi korkmakta haklıydı ve onu sattı. Yine köle olarak Mısır'a götürüldü. Bu dönemde Mısır'da Eyyubiler hüküm sürmektedir ve bir gelenek olarak ülkenin temel askeri gücü köle olarak getirilen Türk askerlerinden oluşan Memlükler adlı orduydu. Baybars da kendisi gibi diğer gençlerle birlikte eğitilmek üzere Nil Nehri'ndeki eğitim kampına götürülür. Mısır'ı bugünkü gibi bir Arap ülkesi olarak düşünmeyin. Moğol zulmünden kaçan birçok Türk kabilesi Mısır'a yerleşmişti ve nüfusun yaklaşık yüzde yirmisi Türklerden oluşuyordu. Bu insanlar da en iyi bildikleri şeyi yapıyordu. Askerlik. Bozkır'dan gelen sert çocuklar Eyyubilerin ve Abbasi İslam Halifeliğinin koruyucu gücüydü. Bu askeri birliklerde resmi dil Türkçe. Komutanlar ve generaller ekseri olarak kendileri gibi Orta Asya ve Anadolu'dan gelen Türkler. Onlara Memlük denirdi. Yani kelime anlamıyla efendisinin buyruğu altındaki köle.
Bu adamlar oldukça sert eğitiliyor. Hatta bazı Memlük askerlerinin miğferlerinde ekrandaki gibi gözyaşı şekli bulunur. Bu yaşadıkları çileleri temsil ediyor. Onların aileleri yok. Köle olarak getirildiler ve sadece birbirlerine sadıklar. Bu askerlerin bağı o kadar güçlü ki birbirlerine hoştaş derlerdi. Hoştaş, yani bir nevi yoldaş, kardeş. Zeki ve hırslı bir genç olan Baybars da hoştaşları arasında kısa sürede yükselmeyi başardı ve orta ölçekli bir komutan haline geldi. Yıl bin iki yüz elli, ortalık karışmak üzere. Yeni bir Haçlı seferi başlıyor. Louis komutasındaki yedinci Haçlı ordusu Mısır'ı ele geçirmek üzere yola çıktı bile. Ancak başarılarıyla komutanlık unvanı almış olan Baybars ve arkadaşlarının büyük bir sürprizi var. Mansure isimli şehre giren Haçlı askerleri şehrin tamamen terk edilmiş olduğunu gördüler. Şehir halkının olası bir katliamdan kaçtığını düşünen Haçlılar sokaklarda dikkatli adımlarla hareket ederken evlere saklanmış olan Memlükler bir anda ortaya çıktı ve neredeyse bütün Haçlı askerlerini kılıçtan geçirdi. Öyle ki Kral Louis'nin kardeşi bile Mansure'de öldü. Henüz genç bir komutan olan Baybars o günü şöyle anlatıyor. Frankler en dar sokaklara girene kadar bekledik. Hoştaşlarımızla, ağzımızla değil, gözlerimizle konuşuyorduk. Haçlıların aldıkları bu yenilgiler bir şövalyenin notlarında şöyle geçmektedir. Öfke ve üzüntü kalbimde oturuyor. Öyle sıkı ki hayatta kalmaya bile cesaret edemiyorum. Tanrı bize karşı gibi görünüyor. Ah Tanrım! Kutsal Meryem'in manastırını bir cami yapacaklar, biz de uymak zorunda kalacağız. Türklerle savaşmak isteyen herkes delidir. Çünkü İsa Mesih artık onlarla savaşmıyor. Onlar fethettiler, fethedecekler. Çünkü her gün bizi aşağı doğru çekiyorlar. Tanrı'nın şimdi uyuduğunu ve Muhammed'in güçlendiğini bilerek. Baybars'ın maceraları başlıyor. Bu Haçlı Seferi Baybars'ın hayatındaki önemli dönüm noktalarından biri olacak. Nihayetinde Eyyubi Sultanı Turanşah, ordunun gücü elinde olan Memlüklerle ters düşmeye başlamıştı. Ve Sultan Turanşah, Nil Nehri'nde verdiği bir ziyafette eğlencenin dibine vurulurken Baybars ve arkadaşları ziyafeti bir kan gölüne çevirerek sultanı ve yanındaki birçok Eyyubi'yi öldürdüler. Hatta bu olayda Turanşah'a kılıcını sallayan kişi Baybars'ın ta kendisidir. Sürecin devamında aynı yıl yani bin iki yüz ellide tahta bir Memlük komutanı olan Aybek geçmiştir. Artık devletin adı Eyyubi değil, Memlük Devleti'dir. Yani resmi adıyla El Devlet El Türkiye. Evet, gerçekten de Memlük Devleti'nin resmi adı El Devlet El Türkiye olarak geçmektedir. Yani Türklerin devleti.
Bir zamanlar köle olarak getirilen Türkler artık Mısır topraklarının hakimidir. Ekranda ise Memlük askerlerinin taşıdığı bayrağa dikkat edin. Günümüz Türk bayrağı da o zamanlara kadar uzanmaktadır. Ancak kimin sultan olacağı konusunda taraflar anlaşmazlığa düşünce Baybars çok az dostuyla beraber Mısır'dan kaçmak zorunda kalır. Uzun bir süre kaçak hayatı yaşayan Baybars, Aybek'e karşı savaşa girmiş olsa da bir dizi muharebeyi kaybeder. Baybars kendi ifadeleriyle bu yenilgiyi şöyle anlatıyor. Ordumdaki gruplardan bazıları birbirleriyle çatışmaya başlamıştı. Böyle olunca Allah'a bize yardım etmemesi ve bizi mağlup etmesi için dua ettim. Allah'ım bizi mağlup et ama benim canımı bağışla ki intikamımı alabileyim. Bu süreçte Baybars yanında sadece üç kişiyle birlikte çöllerde aç susuz saklanmak zorunda kalır. Kendi katibinin ifadesiyle çöllerden usanıncaya, gecenin karanlığı, gündüzün aydınlığı kendisinden sıkılıncaya kadar yürüdüler. Çölde buldukları saman yığınlarını yiyor, şansları varsa çamura bulanmış yağmur sularını içerek hayatta kalıyorlardı. Ancak bu yalnızlık çok uzun sürmeyecektir. Onu seven hoştaşları Baybars'ın sancağı altında toplanmaya başlıyor. Çünkü kapıda korkunç bir tehlike var. Hem de bugüne kadar karşılaştıkları bütün düşmanlardan daha büyük bir güç. Moğollar. Hükümdar Hülagü Han komutasındaki Moğollar, Haşhaşilerin ana merkezi olan ve ulaşılamaz olarak bilinen Alamut Kalesi'ni dümdüz edip geçmiş, yirmi dokuz Ocak bin iki yüz elli sekiz tarihinde Bağdat şehrini kuşatmışlardı. Moğol kuvvetlerinin Bağdat'ta gerçekleştireceği katliam günümüzde bile unutulmuş değil. Öyle ki şehre giren askerler, çoluk çocuk, kadın erkek, yaşlı genç iki yüz bin insanı katletmiş, şehirde asırlar boyunca inşa edilmiş olan hastaneler, rasathaneler, kütüphaneler neredeyse tamamen yok edilmiş, İslam dünyasının en önemli bilgi kaynakları yakılmıştır. Halife sokaklara çıkarılarak vatandaşlarının katledilişini ve hazinesinin yağmalanmasını seyretmeye zorlandı. Ardından da aç bırakılarak öldürüldü. Başka bir iddiaya göre de oğullarıyla beraber bir halıya sarılmış ve ölene kadar atlar tarafından çiğnenmiştir. Binlerce insan canlı canlı toprağa gömülürken, şehrin ileri gelenleri sandıklara kapatılarak boğulmaları beklendi. Kayıtlarda Bağdat'ın işgali şu ifadeyle tanımlanmaktadır. O gün ak saçları kana bulanmış kaç ihtiyar vardı, kaç çocuk ağladığı halde onlara acımadılar. O gün İsrafil sura üflemedi ama Bağdat'a kıyamet geldi. İşte böylesine tehlikeli ve acımasız bir düşman karşılarındayken ayrılık olmazdı. Bu nedenle Baybars ve rakipleri birleşmeye karar verdiler. Şimdi tarihin dönüm noktalarından birine doğru yaklaşıyoruz. Hazır olun.
Moğollar Bağdat'ı yağmaladıktan sonra tüm şiddetleriyle ilerlemeye devam ettiler ve artık Memlük ülkesinin sınırlarına kadar gelmişlerdi. Bu arada cesur bir Memlük komutanı olan Kutuz, yaptığı darbeyle de Aybek'i öldürerek Memlük tahtını ele geçirmişti. Bu adamı iyi tanımalıyız. Ona verilen isim Kutuz, yani bildiğiniz Türkçe olan Kuduz. Bu ismi henüz küçük yaşta bir köleyken bir canavar gibi kavga etmesiyle kazanmıştı. Baybars, Memlük Devleti'nin kapısına gelen Moğol tehdidinden ötürü Sultan Kutuz'la anlaştı ve onun hizmetine girdi. Zaman birlik olma zamanıdır. Moğol hükümdarı Hülagü, Memlük Sultanı Kutuz'a önceki beldelerin başlarına neler geldiğini ve boyun eğmezlerse aynı akıbetin kendilerini de beklediğini içeren tehdit dolu mektuplar gönderir. Bir mektubunda şöyle demektedir. Yeri göğü yaratan Allah'ın adıyla, biz Allah'ın ordusuyuz. Allah bizi öfkesinden yaratmıştır. Allah'ın öfkesini üzerine çekmiş kavimlere Allah tarafından musallat edildik. İradenizi bize teslim edin. Hülagü Müslüman değildi. Ancak kimle hangi dilde konuşacağını iyi biliyordu. Ancak Kutuz arkadaşı Baybars'ın önerisini dinleyerek mektubu getiren Moğol elçilerinin kafalarını kestirdi ve Memlük ülkesindeki çeşitli şehirleri asarak halkı savaşa teşvik etti. Fakat devlet yeni kurulmuştu ve paraları yoktu. Bu nedenle başta Kutuz ve Baybars olmak üzere bütün Memlük beyleri ellerindeki tüm malları satarak savaş için gerekli ekonomiyi yaratmayı başardılar. Her biri hiç paraları kalmadığına yemin edene kadar tüm mallarını satmışlardı. Nihayetinde elçilerinin öldürüldüğünü öğrenen Hülagü Han, komutanlarına Memlük topraklarını yok etme emri verdi. Baybars casuslarını Moğol ordusunun geçtiği bölgelere yerleştirdi. Bu casuslar yanlarında aç bırakılmış vahşi tilkilerle birlikte mağaralara ve köylere saklandılar. Casuslar şiddetli bir rüzgar başladığında aç tilkilerin kuyruklarını ateşe verip onları serbest bırakıyor, tilkiler Moğol ordusunun yiyecek kaynaklarına doğru koşuyordu. Bu sırada kuyruklarındaki ateş gıda kaynaklarını, tahılları, tarlaları yakıyordu. Bu sayede Moğol ordusu büyük zayiat verdi. Tam da bu sırada Moğol ordusuna esir olarak katılmak zorunda bırakılan bir Türkmen komutan, Kutuz'a gizli bir mektup yazarak Moğol ordusunun eksik yanlarını ve sol kanadının zayıf olduğunu iletti. Bu çok önemli bir ipucuydu ve savaşın dönüm noktasıydı.
Ve üç Eylül bin iki yüz altmış tarihinde iki ordu Ayn Calut Ovası'nda karşı karşıya geldi. Memlük ordusunun en ön birliğinde az sayıda askeriyle Baybars vardı. Moğol ordusunun komutanı ise Ketboğa Noyan'dı. Ketboğa Noyan, Baybars ve askerlerini bütün bir ordu sandı ve hücuma geçti. Ancak bu bir tuzaktı. Memlükler hilal taktiğiyle Moğol ordusunu sarmayı başardı. Savaş o kadar çetin geçiyordu ki bir ara herkes Moğolların kazanacağını bile düşünmüştü. Sultan Kutuz dahi savaşa dahil oldu. Moğol ordusunun kazanması demek, İslam coğrafyasındaki en büyük gücün de yok olması demekti. Öyle ki Kuzey Afrika, Anadolu, Orta Doğu, hatta Avrupa tamamen Moğol hakimiyetine girebilirdi. Böyle bir durumda ne Osmanlı kurulabilecek ne de günümüz dünyası var olabilecekti. Ve çatışmanın en kanlı anında şaşırtıcı bir şey oldu. Akkuş isimli bir Memlük, Moğol komutanı Ketboğa Noyan'ın birliğine sızarak onu öldürmeyi başardı. Komutanlarının ölmesi üzerine morali bozulan Moğol askerleri kaçmaya başladılar. Ancak Baybars ve askerleri onları takip ederek hiçbiri sağ kalmayacak şekilde hepsini öldürdü. Bu inanılmaz bir olaydı. Tarihte ilk defa yenilmez diye bilinen Moğol ordusu Ayn Calut'ta büyük bir mağlubiyet aldı. Ve komutan Baybars'ın planları Sultan Kutuz'un özverili liderliğiyle dünyanın kaderi değişti. Bu köle adamlar insanlığı kurtarmayı başardılar. Dünyayı fethetmeyi planlayan Moğolların durdurulabileceği artık anlaşılmıştı. Fakat her şey bu kadar çabuk bitmeyecek. Öyle ki Sultan Kutuz'la Baybars arasında sorunlar baş göstermeye başlıyor. Çünkü Sultan Kutuz destekleri karşılığında Baybars'a Halep şehri İktası sözünü vermiş fakat bu sözünü tutmamıştı. Nihayetinde Baybars ormandaki bir av sırasında Kutuz'a karşı bir suikast tertipler. Olay aynen şöyle gerçekleşir. Baybars Kutuz'un önüne geçer ve Kutuz'un kılıcını eliyle tutar. Sonra da kendi kılıcını çekerek herkesin ortasında defalarca sultana saplar. Kutuz'u öldürenin o olması ve tüm Memlükler arasında sevilmesinden dolayı taht artık Baybars'ın hakkıdır. Unutmayın, Memlük sarayı kurtlar sofrası. Burada ancak güçlüler ayakta kalır. Tarih yirmi altı Ekim bin iki yüz altmıştır ve artık Memlük Devleti'nin, yani Devleti Türkiye'nin sultanı odur. Sultan Baybars.
Tabii ki de Baybars'ın hem Turan Şah'ı hem de Kutuz'u öldürmesi bir tesadüfler zinciri değildi. O hırslı ve zeki bir adamdı ve tahta çıkışının her detayını uzun yıllardır planlıyordu. Rakipleri ona sadece gerekli bahaneleri sundular. Baybars tahta çıktığında önünde bir sultanın karşılaşabileceği en zorlu ortam vardı. Öyle ki kıyılarda birçok Haçlı kalesi ve şehri vardı. Moğol tehlikesi hala çok güçlüydü. Ermeni krallıkları saldırılar düzenliyordu. Ülke içinde de Arap isyanları yaşanıyordu. Üstüne üstlük Haşhaşiler birbiri ardına suikast gerçekleştirmeye devam ediyordu. Ve tüm bu güçler çeşitli ittifaklar halindeydi. Baybars kazanmak istiyorsa hepsiyle aynı anda savaşmak zorunda. Öncelikle en büyük tehdit olan Hülagü'ye karşı başka bir Moğol hükümdarı olan ve Müslümanlığı seçen Berke Han'la ittifak kurdu. Berke Han, Hülagü gibi bizzat Cengiz Han'ın torunudur ama İslam'ı seçmiştir. Bu nedenle Hristiyanlara yakın olan Hülagü'ye düşmandır. Baybars ve Berke çok sıkı bir ittifak kurarak Hülagü'yü defalarca mağlup ederler. Hatta Berke Han Baybars'a şöyle der: Senin için kendi akrabalarımı öldürdüm. Senin için kan döktüm. Baybars ve Berke Han'ın mektuplaşmalarında çok ilginç bir detay var. Normalde Kürt kelimesi tarihi kaynaklarda çok fazla geçmiyor. Ancak Baybars, Berke Han'ın ordusunu merak ettiği için ona ordusunda ne kadar Türkmen olduğunu, hangi Arap kabileleri ve Kürt aşiretleriyle anlaştığını sorar. Kaderin cilvesine bakın ki Moğollar tarafından ailesi öldürülüp köle olarak satılan Baybars, Cengiz Han'ın torunlarını birbirleriyle savaştırmayı başarmıştır. İşte buna soğuk yenen intikam yemeği denir. Baybars, Selçuklu sultanlarının isteği üzerine Anadolu'yu neredeyse karış karış gezerek buradaki Moğol baskısını kırar ve Moğolların Anadolu'daki etkilerini büyük ölçüde azaltır. Ayrıca Anadolu seferlerinde o zamanlar büyük bir güç olan Ermeni krallıklarını da istila ederek Ermeni gücünü de kırar. Haşhaşilerin de ellerinde kalan onlarca kaleyi de alarak ileri gelen Haşhaşileri idam eder ve bu tehdit de böylece ortadan kalkmış olur. Dostlar, Baybars hayatı boyunca bir gün yerinde oturmamış desem abartmış olmam. Çünkü yeni ve büyük bir savaş daha başlıyor. bin iki yüz yetmiş bir yılında Prens Edward önderliğinde dokuzuncu Haçlı Seferi Memlük Sultanlığı'nı yok etmek üzere başlıyor. Kanlı savaşta kimler yok ki? Şu listeye bir bakın.
Ancak Baybars bir yıl içerisinde tüm bu düşmanlarını alt etmeyi başarır. Öyle ki girdiği çatışmalarda bizzat meydanda kılıç sallamış, hatta kale kuşatmalarında debbabe kullanmıştır. Genellikle kendisine karşı savaşanları katletmeyip affetse de bu sefer çok sert davranacaktır. Öyle ki güçlü bir Haçlı şehri olan yüz yetmiş yıldır ortalığı kan gölüne çeviren Antakya'yı dört günde alır. Buradaki halk köle edilir. Erkekler öldürülür. Baybars'ın katibinin yazdıklarına göre Antakya'daki çocuklar on iki, kadınlar ise beş dirheme satılarak paylaşılmıştı. Antakya'nın Baybars tarafından alınması Haçlılar için o kadar büyük bir kayıptı ki burada yaşananları daha önce görülmemiş bir katliam olarak tanımladılar. Haçlılar yaklaşık yirmi defa Baybars tarafından mağlup edilir ve onun sayesinde bir daha gelmemek üzere bin iki yüz yetmiş ikide Avrupa'ya geri dönerler. Tarih yirmi Haziran bin iki yüz yetmiş yedi. Sultan Baybars Anadolu'da Moğollara karşı verdiği mücadeleden dönerken Suriye'nin Şam şehrinde bir ziyafette içtiği kımızdan zehirlenerek elli dört yaşında hayata gözlerini yumar. Bunun Moğollar tarafından düzenlenen bir suikast sonucu olduğu düşünülmektedir. Ancak kimler tarafından yapıldığı üzerinden yedi yüz elli yıl geçmesine rağmen aydınlatılamadı. Büyük komutan, kölelikten sultanlığa yükselen ve Haçlıları durduran, Moğolları yenen, hayatı boyunca yaklaşık yüz savaşa katılan Baybars artık ölmüştür. Türbesi hala Şam'da bulunmaktadır. Bir gün yolunuz düşerse uğramayı unutmayın. Sıfırdan başlayıp dünyanın en tepesine yükseldiği bu hayatı tarihte çok az insan yaşadı. Siz de ne zaman zor bir duruma düşerseniz aklınıza büyük hükümdar Baybars'ı getirmeyi unutmayın. Size umut olacaktır. Buradan büyük savaşçı Baybars'a selam olsun. Dostlar, bu videoda izlediğiniz görüntülerin önemli bir kısmı kendi çekimlerim. Ve bu çekimlerde emeği geçen bu listeye teşekkür etmek istiyorum. Kendinize iyi bakın, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.